Ne oluyor ya?
Haluk Aksoy, Berrin Aksoy.
Evet, buyurun.
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti ya?
Neyle ilgili şikayet? Konu nedir?
Elimizde arama izni var beyefendi. Buyurun evde konuşalım.
Ama şimdi valizleri yükledik, havaalanına gidiyoruz.
Maalesef gidemeyeceksiniz beyefendi. Lütfen buyurun içeride konuşalım.
Memur bey ne şikayeti?
Hanımefendi lütfen. Buyurun.
Üf, tamam yürü sen de içeri yürü. Yürü Duru.
Kadir.
Anne, hadi gel biz de gidelim artık. Hadi ne olur bak araba şurada zaten. Hadi anneciğim lütfen hadi.
Üzgünüm Duru. Çok üzgünüm.
Dur benim Kadir'i aramam lazım.
Kerim? Kerim? Ne yapıyorsun sen burada?
Şirketle ilgili bir iş vardı. Öyle bir görüşmeye geldim.
Burada. Tam da Duru'ların evinin karşısında.
Ne var? Olamaz mı?
Bilmem. Olmuş işte. Kim ne diyebilir ki?
Şimdi ne yapacaksınız bakalım? Melike.
Kadir ne yaptın? Niye beni beklemedin?
Melike sakın bana dur bekle deme, tamam mı? Yeter. Artık bu insanlar cezalarını çekmeli.
Ama çok kötü oldu. Çok, çok kötü oldu. Polisler baskın verir gibi geldiler eve.
Polis mi? Ne polisi? Ben daha şikayet etmedim ki.
Nasıl yani?
Ya emniyete geldim de içeri girmedim daha.
Peki o zaman bu ne?
Melike ne oluyor?
Polisler geldi şimdi. Bir sürü polis geldi. Berrin'le Haluk'a hakkınızda şikayet var dediler. İçeriye aldılar hepsini, şimdi içerideler. Bir dakika dur tamam sen dur. Ben ne olduğunu öğrenip seni arayacağım tamam mı?
Melike...
Ben de o tarafa bakıyordum, polisler falan ne oluyor biliyor musun?
Yok, anlamadık biz de.
Kerim yavrum sen de mi buradaydın?
Hı hı. Geçmiş olsun Melike Hanım.
Sağ ol. Sen biliyor musun olanları?
Yok, hiç bilmiyorum.
Ya. Acaba bir gidip sorsan mı?
Be- beni alırlar mı ki içeri?
Ya saçmalamayın artık ya. Saçmalamayın ya. Lütfen saçmalamayın ya. Bize ne? Ne olduysa oldu. Bize ne yani?
Hanımefendi soruyorum söylemiyorsunuz da. Ne oluyor? No, nereye götürüyorsunuz eşyalarımızı?
Berrin, bir sakin ol. Arama izinleri var.
Ne için izinleri var? Haluk ne oluyor?
Vergi ve ceza kanununa muhalefet. Usulsüz işlemler için arama emrine geldik.
Ne? Vergi mi?
Hazırsanız ifade için çıkabiliriz.
Bir dakika ya. Nereye götüreceksiniz onları?
Emniyete gelecekler. İfadeleri alınacak.
Baba.
Korkma kızım.
Buyurun.
Ne yapsak? Polislere mi sorsak acaba?
Şimdi çıkıyorlar.
Hı?
Ya nereye ya?
Gittiler bayağı.
Duru ne oluyor?
Ya vergiyle ilgili önemli bir şey değil dediler ama... Ama bayağı götürdüler yani. Çok saçma şu an. Suçlu gibi gittiler yani.
Korkma hiçbir şey olmayacak.
Hemen gelirler değil mi? Sorun olmaz.
Korkma bir şey olmayacak. Hemen gelirler.
Tamam.
Aa, ama tamam ya artık ne olduysa olmuş artık yani. Hadi gidelim biz.
Aylin arabamın anahtarını getirir misin?
Tabii.
Araçlarınızı şu an buradan çıkaramazsınız. Arama devam ediyor.
Şu an böyle bir şey yapamazsınız. Benim ailemin yanına gitmem gerekiyor.
Tamam Duru, ben seni bırakırım.
Ha bir de.
Biz seni bırakırız kızım.
Ya siz hala burada mısınız ya? Ne istiyorsunuz bizden? Gitseniz artık.
Ben yardım etmek için.
Ben sizden yardım falan istemiyorum. Lütfen gidin.
Ya kadın sana yardımcı olmaya çalışıyor. Ne bağırıyorsun ki? Hakikaten anne sana ne oluyor ama ya?
Duru atla hadi. Hadi Duru. Atla.
Olmaz, ben taksi çağıracağım şimdi.
Saçmalama hadi, inat etme.
Bin hadi bin. İnsanlık bizde kalsın. Anne hadi sen de eve git.
Tamam.
Hadi.
Ha, alo Kadir. Ben öğrendim ne olduğunu. Vergi meselesiymiş. Sen bir işin aslarını öğrensene. Tamam.